Denizcilik Alanı alan tanıtımı. Alanımızda gemi yönetimi dalında öğrencilere eğitim verilmektedir. A blok en üst katta bulunan alanımızda üç adet laboratuvar, bir adet simülatör bulunmaktadır. Aynı zamanda spor sahasının arkasında yangın eğitim bölgesi ve kum bahçe rıhtımının hemen yanında filika ve matafora sistemleri bulunmaktadır. Bölüm derslerimiz denizciliğin temelinden başlayıp sınıf ilerledikçe detaylanan bir şekilde ilerlemektedir. Birçok ders uygulamalı olarak işlenmektedir. Aynı zamanda sektörle iç içe bulunan konumumuz sayesinde eğitim gezilerimiz yapılmaktadır. Bölümümüzün okulun diğer bölümlerinden ayrı olarak denizcilere özgü üniforması vardır. Öğrencilerimiz okul süresince bu üniformalarla okulda eğitim almaktadır. Denizcilik alanı mezunları çoğunlukla Bodrum ve çevresindeki faaliyet gösteren günlük ve charter yatlarda çalışmaktadır. Ayrıca üniversite bölümlerinin bitirilmesiyle uzak yol vardiya zabiti olma seçeneği de mevcuttur. Denizlere ve denizciliğe ilginiz varsa alanımıza bekliyoruz. Tüm öğrencilere başarılar.